Yepyeni bir analiz videosu ile yine sizlerleyiz. Kalp Yarası dizisi yeni bölümde neler olacak? Dizimizin yeni bölümünde bizleri aşk ve heyecan dolu sahneler beklenmektedir. Ferit, dediği gibi asla Ayşe'den vazgeçmeyecektir. Ama Azade, onu vazgeçirmek için başka yollara başvuracak, evlatlıktan reddedilmesi bile umurunda olmadığı için Ferit'i mecbur bırakacaktır. Onun aşkını bozmaya çalışacaktır. Ama Azade şimdilik asla amaçlarına ulaşamayacaktır. Ferit ne olursa olsun sevdiğinden vazgeçmeyecektir. Ayşe de zaten Ferit'i reddediyor olsa da asla ondan vazgeçemeyecek ve onun aşkına yenik düşüp onu affedecektir. Yeni bölümde kısa süreli ikilimizin aşkı başlayacaktır. Ama Azade kötü oyunla onları yine uzaklaştıracak ve böylelikle ikilimiz yine çok kötü kopacaklar. Öte yandan son olarak Yaman ve Adnan arasında soğuk savaş başlayacak ve Yaman asla babasını affetmeyecektir. Analiz videomuzun sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.